Şimdi, şimdi biz kilolularda eğilme problemi oluyor, anladın mı?
Evet, kocişkom doydun mu? <laughs> Evet.
Ya kilolu değil de iriler diyelim yani.
<laughs> Evet, kilolu demeyelim biz.
Yani ben çok kendimi kilolu görmüyorum Ömrüşkom yani.
Asla kocacığım, hayır canım.
Sadece benim fazlalığım,
<laughs>
sadece fazlalığım göbeğim öne çıkıyor çok böyle fazla e, içince.
Neyi? Elindekini.
Arkadaşlar benim var ya alkolüm alkolüm yok, sigaram yok, bir şeyim yok. Bende sadece şu lanet var yani.
Evet. Maalesef. Ama onu da bırakacaksın kocacığım, inanıyorum sana.
Bırakacağız tabii.
Eskisi kadar çok içmiyorsun ama.
Yok yok aramıyorum. Mesela şu, şu anda mesela normalde pat diye bitirmiştim bunu. Şu an hiç çekici gelmiyor bana bu ya.
Evet. E at çöp, çöp orada. Şurada yanında. At.
Dur bitireyim öyle atarım.
<laughs> Öyle herhalde at.
Hadi gidiyoruz, hadi görüşürüz.
<laughs>
Evet gençler, Nesli şu anda bir şey söylemek istiyor.
Ne?
Demin söylediklerini söyle istersen.
Teşekkür ediyorum kocişkom sana. Bana hediyen için.
Ne demek?
Hediyeyi de göstereyim mi?
Gösterme gösterme. Ya bırak şimdi millet di ya diyecekler ki dünya para verdi.
Göstereyim dur. Allah.
Zaten linç yiyoruz, ne para var.
Yani bana çok güzel bir hediye aldı kocişim.
Sen de ne para varmış diye linç ediyorsunuz beni. Aman var, ne yapayım yani? Olmasın mı abi?
Ya manyaklaşma yine.
Allah Allah. Ama öyle yani, Allah Allah. Sonra karım da kızıyor yani bu kadar şey olma diye.
Hakikaten döner istem varmış.
Yok yemem ben döner iste.
Aa, yedin az önce tabii.
<laughs> Hadi. Hadi bakalım. Hayatım.
Ömrüm.
İşlerimizi hallettik mi?
Evet kocişkom.
Tamam.
Hallettik.
İlk önce buradan şeyimizi değiştirdik.
Aynen.
Şu an tam tamına Wuppertal şehrinin girişindeyiz arkadaşlar. Size şöyle buraları da göstereyim. Yep. Böyle burası bu, bu şekilde tren istasyonu şey. Şuradan da tren geçiyor. Ters tren. Buraları hep yenilediler. Buralar böyle değildi.
Evet Ömüşkom felaketti burası ya.
Evet. Bayağı bir yenilediler. Bayağı bir güzel yaptılar. Al bakalım.
Evet.
Yani burası böyle değildi arkadaşlar. Buralar önceden nasıldı aşkım? Benim hatırladığım kadar alttan mı giriyorduk?
Ve böyle şey tren istasyonunun böyle bir nasıl derler alışveriş merkezi gibi geçtiğin içinden bir yeri vardı ama alışveriş merkezi değil tabii.
He.
Böyle değişik bir şeydi ya. İçinden geçiyordun yani tünel gibi.
Ama şimdi şimdi buraya verdiler onu.
Evet şimdi burada şu yukarıdan şeyler kalkıyor.
Otobüsler.
Evet otobüsler falan. Trenler arkadan bir yerden kalkıyor demek ki.
Hay tren bunun içinden işte alttan falan.
Ha, ya girmediğim için hiç o taraflara.
Evet gençler, bu videoda böyle oldu.
Evet.
Sıla yolu hazırlıklarımız devam ediyor. Şimdi başka bir şeyimiz kaldı mı? Araba şeyini hallettik.
Aynen.
Yeşil kartı aldık.
Aslında aslında benim bir D M'e girmem lazım ya.
Nerede de?
Tam arkanda.
Tamam, o zaman arkadaşlar biz şimdi D M'e giriyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Lito'yu mu alacağız?
Evet, sonra gidiyoruz.
Lito'yu alacağız arkadaşlar. Lito'yu aldıktan sonra eve geçeceğiz. Siz bir videoyu izlerken zaten hafta sonu olmuş olacak. Biz de Allah izin verirse pazartesi falan ya da salı sabahı ya da pazartesi sabahı yola çıkmayı düşünüyoruz. Yani bilginiz olsun.
Evet.
Zaten yolda bol bol Nesli size Instagram'dan Kanbur Ailesi diye ararsanız onları da görürsünüz. Bol bol storyler paylaşacak. Yol bilgileri vereceğiz. Kısa kısa videolar, gümrüklerde tutarlarsa arabamızı ee, şekil yapacağız. O zaman şimdi kendinize iyi bakın. Oğlum abone olmayı unutmayın.
Evet.
İzliyorsunuz, izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Bu da hayır bu da ya olup olmamanız önemli değil de abone olduğunuz zaman biz para falan şeyinde değiliz arkadaşlar.
Olun.
Onu baştan söyleyelim. Ancak motive oluyoruz, anladınız mı?
Evet.
Hadi bakalım. Bay bay.